Bugün ne oynuyoruz?
Scary Teacher oynuyoruz.
Uzun süreden sonra tekrar başladık.
Evet.
Bakalım karşımıza yeni bir oyun çıkıyor. Bakalım ne olacak?
Bakalım.
Hadi bakalım.
Böyle yeni Halloween bayramına özel gelmiş.
Hadi bakalım.
Bakalım. Object. Ay, ruh olmuş.
Ya bu hocam yeni şeyler çıkartmış ya. Saçınızı başınızı yolacağım diyor ya.
Such power.
Aynen saçınızı yolacağım diyor. Bu nedir?
Go skating for dummies.
Kitap. Tamam anladık Duru. Kitap. <laughs> Bu ne yapıyor bu saatte?
<laughs> Aa, bu biziz.
Evet Duru arkadaşlar.
Oy. Örümcek gibi yapış.
Seni çirkin soyka seni.
Soyka.
Evet oyuna başladık arkadaşlar. Bunlar ne kız?
Bir adet yumruğumuz var.
Bu nedir?
Buradaki adamı
Aha. Bu nasıl bir tip Duru? Ay.
vurdum.
Vurdun mu Duru ona? Ay.
Oy, adamı da.
Ne yapıyorsun Duru?
Burada değişik tipler var.
Bu ne kabak kafa mı ya o?
Kabak mı? Bu ne abi, iyi misin?
Ama kalk kalk kardeşim kalk kalk hadi özür dileriz kalk.
Oy, yok oldu. Adam ne oluyor?
Aa gitti lan. Ne? Ne yapıyorsun? Duru nasıl vurdun sen buna?
Abi ne yapıyorsun?
Aa.
Gene vurdu.
Duru o da bize vuracak ben sana söyleyeyim. Git istersen.
Abi gelme.
Aa, dansa başladı ya.
Oy, oy.
Ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar siz hiç böyle tipler gördünüz mü ya?
Bu ne? Bu ne? Abi canlan.
Aha. Duru sonunda o da bize saldıracak. Git git. Adam dans etmeye başladı.
Oy oy.
<laughs> Ya bu nasıl bir şeydir? Vuruyoruz adam dans ediyor ya. Bu kuş kuş.
Oy ya.
Kuş bize ipucu verdi.
Abi. Hadi alalım.
İksir mi alıyoruz? Ne o?
Evet.
Koş koş.
Abi ne yapıyorsun?
Aha geliyor vallahi geliyor. Duru kaç.
Abi.
Ana kaç Duru sen de kaç. Peşimizden gelecek o şimdi.
Nerede eksi? Nereden bileyim ben?
Gir gir bir yere gir. Bir sürü manyak var burada Duru.
Burada değil. Manyaklar dünyası. Abi burada bir şey mi var?
Orada bir şey mi? O ne oluyor? İksir mi o?
Ay bu ne?
Hortum mu o? Ee,
Aa, bunu alacağım. O bir görevin parçası.
bu neydi Duru?
Bunu aldık. Giydik.
Oo.
Uçacağız galiba.
Evet kendimizi korumaya aldık.
Tövbe biz de değişik haller aldık.
Oo.
Dı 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 dı.
Bu ne yapıyorsun sen? Yeni hareketler yapıyorsun.
Ay önümü göremiyorum. Ben neyi süpüreceğim?
Bunları mı?
Önümü <laughs> göremiyorum.
Biz de göremiyoruz bu arada Duru.
Yürüyemiyorum.
Şunu bir yere koysaydık Duru niye aldın hemen sırtına? İksiri bulamayacağız.
Koyamam ki. Ay tövbe estağfurullah.
O neydi kız?
Abi, abla, abi.
O neye gelen?
Önümü göremiyorum.
Ama bu makine olmaz. Makineyi bırakman lazım.
Atalım, atamıyorum.
Bir yere bırakamam, bırakman lazım.
Bırakamıyorum. Ay ne oluyor?
Hemen koşu koşu aldı sırtına ya şunu.
Aa.
O ne yapıyor? Yine almış sırtını.
<laughs>
Bu ne yapıyor Duru? Bütün bahçeyi gezdiler.
Aa, iksiri burada bulabiliriz.
Evet.
Ya da bulamayız.
Bir şey eline alabilsem bu gidecek.
Hayır, kırılıyor. Heh, gitti. Oy, o neydi?
Onu söylüyorum sana.
<laughs> Bu neydi?
O hala bütün bahçeyi gezdiler öyle ya. Burada olmasın mı iksir?
Kırdım. Kırdım. Burada bir şey yok. Burada bir tövbe tövbe.
O zaman iksiri reklamla alalım Duru. Bakalım neler var.
Tamam alalım ama önce şunların tipine bakalım mı?
Bu ne Duru ya? Bu ne yapmış ablam ne?
Abi zombi.
Ay.
Anne! <laughs> Ödüm patladı.
Ablam sen ne yapıyorsun? Hayırdır? Aa bize tekme atacak Duru.
Abla.
Aa ona vuracak vallahi. O, gitti. Oy.
<laughs> Ay ne oluyor, geliyor.
Duru kaç.
Anne, anne, anne.
Scary, Scary Teacher nerede sesi geliyor? O mu?
Oy, tövbe estağfurullah.
Ya bunlar, dur bunlar çeşit çeşit, bunlar kafayı... Evet. Aha, hala zıplıyor ya.
Ay. Abi bir kaç.
Aha. Düşmüyor, düşmüyor Duru'su ya.
Bu niye bana böyle baktı? E bu...
O sana söyleyeyim, bize, bizi kovalayacak şimdi.
Abla ben bile bu kadar yapamıyorum. Zombisin sen nasıl yapıyorsun?
Şimdi şu iksirin peşine git Duru. Aha gidiyor.
Abi bay bay.
Nasıl bir tip var ya? Resmen ne biçim cadılar bayramı.
Tövbe halay çekiyor. Halay çekerek geliyor.
Evet hadi git mutfağa, mutfağa git Asya.
Asya.
Evet Duru mutfak mutfak. O neydi? Bir şey düştü ona.
Ben buldum.
Ha.
<laughs> Mutfağım mı?
Mutfağa git, iksir oradadır. Evet.
Scary Teacher buradaysa.
Oradaysa oradadır ya. Bu kadar insan içinde bizi mi tanıyacak? Aha bak bakayım.
Aha burada bir şey var. Pasta var.
Peynir mi? Yok bunlar değil.
Değişik şeyler var.
Şuna bak. Yok.
Bu ne? Bunu almamız mı lazım? Ay oy oy.
O neydi? O neydi arkamızda? Bırak şimdi onları. Gir gir geri gir geri gir geri gir.
Bu ne? Hayır, Scary Teacher orada.
Diğer tezgahta vardı sanki.
Hayır yok.
Burada her yerden biri çıkıyor.
Aa burada olabilir.
Her yerden biri çıkıyor ya.
Burada da değil.
Görüyor musun? Her yeri dağıtmışlar abi. Aha.
Aa burada.
Bulduk. O neydi?
Tövbe ne bağırıyor? Kaç anne.
Tamam bulduk. Bunların içinden geçiyoruz şu anda.
Ne bulacağız biz?
Şimdi sırada kuş. Kuş neredesin?
Koş koş koş.
Kuş bize vazifemizi söylüyor.
Yine bu adam ya.
Ay o bizi yakalayacak herhalde sonunda. Dur o.
Kafasına bunu atsın.
He, at da görevimiz olmasın.
Abisi oy.
Onu niye aldın? Atma sakın. O bizim görevimiz.
Oy.
Şu görevi tamamlayalım.
Ne?
Allah'ın seversen ne olacak çok merak ediyorum.
Ne almamız lazım bizim? Süpürgeyle ne yapacağız? Scary Teacher mi süpüreceğiz?
Hepsini bir arada toplayıp dans mı ettireceğiz?
<laughs> Belki arka bahçede bir şeyler yapıyorlardı. Öyle olabilir mi? Oy.
Evet, iksiri bulduktan sonra şu kuş nerede kuş?
Burada parçaları Bunların içine mi katacağız acaba?
İpucu lazım bize. Hayır katma.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki, boş boş geziyoruz.
İpucu mu alsak?
İpucu al.
İngilizceden de anlamıyoruz ki.
Evet.
He, Ghost Cake. He tamam anladım.
Ne?
Bu var ya elimizdeki iksir.
Tamam.
Onu kitabı bulup kitaba dökeceğiz. Kitaba bir şeyler yapacağız.
Hadi o zaman. Tamam, okey. Gidiyoruz kitap bulmaya. Kitap nerede olur?
Kitaba, kitaphanede.
Çalışma masasında. <laughs> Kütüphanede olur.
<laughs> Oynadım. Tövbe estağfurullah.
Kütüphane.
Bu ne?
Kütüphanede olur. Ama eşek miydi o?
<laughs> Abla gelme.
Ya bu yine mi o abla ya? Ablam git git.
Tövbe abiye de bak.
Hala onlar da vuruyor. Ya ağrımadı mı?
<laughs> Harbiden bu arada.
Gir içeri.
Ay tövbe estağfurullah.
Koş. Ulan Allah'ım o da zıplıyor ya.
Fransız mı? Oy arkadan iskelet geliyor.
Bunlar ne? Dur, dur buradan kayna kayna.
<laughs> Abla gelme.
Arkada ne yapıyor? Bak o da merdivenin arkasında. Dur koş. Kütüphaneye git kütüphane.
Aa kitap burada.
Aha. Aha.
Açtım. Ne oluyor?
Evet.
Oy tövbe estağfurullah.
Oy.
Scary Teacher'ın ruhu burada mı?
Evet.
İksiri buraya dökmem lazım.
Evet. Püf yapıyor. Heh.
Sonra süpürgeyle çekeceğim.
Ha, süpürgeyle çekiyoruz.
Aa ben bu nerede olduğunu biliyorum.
Tamam. Heh, hallet Duru. Bu iş sende.
Odayı, odayı biliyorum galiba.
Bu oda.
Evet.
Buraya dökeceğiz.
Dök.
Döküyorum.
Evet. Olacak mı Duru?
Şimdi süpürgeyi aldık. Süpüreceğiz burayı.
Scary Teacher çıktıktan sonra süpüreceksin herhalde.
Evet. Ay önümü göremiyorum.
Evet. Önümüzü kapattı ya. İksiri döktük. Süpürgeyle şimdi ne yapacağız? Görevi tamamlayacağız arkadaşlar. Şu manyakların içinden kurtulalım bir an önce.
Süpürgeyi nasıl süpürüyor? Manyaklar iyi, eğlenceli manyak. Ay geliyor.
Allah'tan zarar vermiyor. Evet. Aha.
Bu ne böyle diyor. Hadi de.
Aha.
Oy. Dışarıda çıkamıyor.
İçine girdi, çıkamıyor.
Aha. Çekiyor, ruhunu çekiyor.
Hoppa. Görevi tamamladık Duru. Tebrik ediyorum.
Yaptık.
Evet, çok güldürdü bizi ya.
<laughs> Evet. Gözüm yaşardı gülmekten.
Aynen öyle. Tebrik ediyorum seni.
<coughs> Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar ne yapsınlar Duru?
Like atsınlar, abone olsunlar ve yorum yapsınlar.
Ve yorum yazsınlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.